Mürşidini Allah Teala göstermiştir. Mürşidine ulaşmıştır, tabi olmuştur. Tabi olunca ruhu vücudunu terk ederek sırat-ı müstakime ulaşmıştır. Yani 7 kat gökleri aşacak olan kafilenin içine girmiştir. Erkekse erkekler safına, hanımsa hanımlar safına girmiştir. Buradan itibaren 7 katlık bir yolculukta bulunacaktır ruh, diğer ruhlarla birlikte. 7. katın 7 tane alemini aşacaktır. Zikircilerin de zikrini tamamlayacaktır. Oradan Sidret-i Münteha'ya ulaşacaktır. Ve dikey bir yolculukla Allah'ın zatına vasıl olacaktır. İşte bu seyr-i sülûktür. Yani insan ruhunun vücudundan ayrılıp gerçek sahibi olan Allah'a, ki o ruh Allah'ın ruhudur, geri dönmesi işlevidir. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, Allah Teala ile olan ilişkilerinizde Allah'ın sizlerle olması söz konusudur. Kim Allah'a ulaşmayı dilerse Allah derhal müdahale eder, derhal devreye girer. Çünkü kişiyi kurtuluşa ulaştıracak olan şey Allah'a ulaşmayı dilemesidir. Allah Teala münibine ileyhi ve yettekuhu diyor. Ona yönel, yani Allah'a ulaşmayı dile ve ona karşı, Allah'a karşı takva sahibi ol. Ve kumus salat ve namaz kıl ve la tekunu minel müşrikin ve müşriklerden olma. Rum suresi 31. ayet-i kerime. Rum 32'de de o müşriklerden olma ki onlar dinlerinde fırkalara ayrılmışlardır. Her bir fırka kendi elindekiyle ferahlanırlar. Bu 72 tane fırkanın hiçbirisinin cennete ulaşması söz konusu değildir. Sadece takva sahibi olan o tek fırkadır. Yani Allah'a ulaşmayı dileyenlerin oluşturduğu tek fırka.
İşte böyle bir husus için, yani ruhumuzun Allah'a hayattayken ulaşabilmesi için, bu ayetin Müzzemmil 8'in muhtevası bu. Vezkür ismi Rabbike ve tevettel ileyhi tebtila. Allah'ın ismiyle zikret ve her şeyden kesilerek ona ulaş. İnsanın ruhunu Allah'a ulaştırması söz konusu. Ruh Allah'ın ruhudur. Allah'tan gelmiştir. Allah'a hangi şartlar içinde olursa olsun mutlaka dönecektir. Kişi görevini yerine getirmedi. Ruhunu Allah'a ulaştırmayı dilemedi ve yaşadı, öldü. Ölüm melekleri gelecek. Azrail Aleyhisselam ve onun takımı evvela mitokondrileri hareketsiz hale getirecektir. Ve de böylece ölen kişiyi Allah Teala ya onun ruhunun ulaştırılması istikametinde ölüm melekleri vazifeli kılınmıştır. Ve bu ölüm melekleri o kişinin ruhunu beraberlerine alarak 7 kat göklere çıkarlar. Sidret-i Münteha'ya ulaşırlar ve orada serbest bırakırlar ruhu. O da dikey bir yolculukla sahibi olan Allah'ın zatına ulaşır. Allah'ın zatında yok olur. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, Allah ile olan ilişkilerinizde siz de bir emanetin var olduğunu hiç unutmayacaksınız. Bir emanetiniz var. O emanet ruhtur ve ruh Allah'ın ruhudur. O ruh bize üfürülmüştür. Allah Teala diyor ki biz insana ruhumuzdan üfürdük. Ve de o üfürülen ruh benim ruhumdur diyor Allah Teala. Onu diyor geri istiyorum ve siz bana geri getirmeyeceksiniz. Siz sadece bunu dileyeceksiniz. Ben onu kendime geri alacağım. Ama buna karşılık siz bana ulaşmayı dilediğiniz için sizi mükafatlandıracağım diyor Allah Teala. Kim bana ruhunu ulaştırmayı diler de, benim ruhumu bana ulaştırmayı diler de, Bunu diledikten sonra ölürse onu birinci kat cennetime alırım diyor Allah-u Teala. Yaşar, mürşidine tabiyetini gerçekleştirir ve ruhu vücudundan ayrıldıktan sonra ama bana varmadan evvel kişi ölürse ikinci kat cennetin sahibi kılarım onu diyor. Eğer diyor yaşarsa 7-8 aylık bir devre zarfında ben o kişinin ruhunu kendime ulaştırırım diyor. Ve kim diyor böylece bana ruhunu ulaştırmış olursa o zaman o diyor üçüncü kat cennetimin sahibi olur. Bundan sonra ölmesi ne zaman ölürse olsun bu muhteva tamamlanmışsa, kişi o noktaya kadar edindiği zikir alışkanlığını devam ettirmişse ömrü boyunca o kişinin gideceği yer mutlaka üçüncü kat cennettir. Peki kişi ne yapmıştır da buraya ulaşmıştır? Hiçbir şey. Sadece bir tek dileğin sahibidir bu kişi. Allah'a mülaki olmayı, yani ruhunu hayattayken Allah'a ulaştırmayı dilemiştir. Ve bu dilekle bu kişi Allah Teala'nın yolunda bir hedefe ulaşmıştır. Ruh Allah'ın emri üzerine, irci'i ila rabbike emri üzerine, Rabbine geri dön emri üzerine, Rabbine geri dönmüştür. Fecr suresinin 27, 28, 29 ve 30. ayetlerinde Allah Teala diyor ki: Ya eyyetühen nefsül mutmainnetü irci'i ila rabbiki radiyeten vardiyye fethuli fi ibadi ve tuli cenneti. Ey mutmain olan nefs, Allah'tan razı ol ve Allah'ın rızasını kazan. Ey ruh, Rabbine geri dön. İrci'i ila rabbike. Ey fizik vücut, kullarımın arasına gir ve cennetime gir. Öyleyse Fecr 27, 28, 29, 30 üç vücuda da hitap ediyor. Ruha hitap ediyor, nefse hitap ediyor, fizik vücuda da hitap ediyor Allah-u Teala. Tezkiyesi nefsin kalbinin %49 fazıllarla dolması, fazıl adlı ruhla, nurla dolması, %2 de rahmet nuruyla dolması manasına gelir.
Nefsimizin kalbi doğuşumuzdan itibaren %100 afetlerle doludur. Ruhumuzun kalbi ise hasletlerle. Ama ne var ki Allah'a ulaşmayı dilediğimiz zaman ruhumuz vücudumuzdan ayrılmak üzere hazır hale geliyor ama henüz ayrılmıyor. Allah bizi mutlaka mürşidimize ulaştıracaktır. Tabi olduğumuz anda ruhumuz da vücudumuzu terk ediyor ve ana dergaha ulaşıyor. Oradakilerle beraber seyr-i sülük isimli bir yolculuğu gerçekleştirecektir. Bu yolculukta